Arkadaşlar merhaba. BİM'in bilançosuna bakacağız. Evvela bu videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi arkadaşlar, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik, haberiniz olsun. Nakit döndürme süresi eksi de arkadaşlar. Zaten öyle olması lazım. Bunlar konsinye çalıştıkları için kendi paraları değil. Gayet de normal. Net işletme sermayesinde şu an için açık yok. Ancak gördüğünüz gibi azalan bir eğilim var. Sanki bir sonraki çeyrek sıkıntı yaşayacakmış gibi her şeye rağmen aşağı doğru bir eğim var. Reel anlamda da arkadaşlar gördüğünüz gibi oran düşmüş. Bu pek güzel bir şey değil. Net borca bakalım. Çeyreklik 17 milyardan 25 milyar 700'e yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş mi? Evet, öz kaynakların %29'una yükselmiş. O da iyi değil. Nakit akışlarında herhangi bir problem yok şu anda. Yatırım yapmış mı ona bakalım. Yatırım, evet, ortalamamız 6.09. Şu anda 5.55 yapmış. Dolayısıyla burada rutin dışına çıkan herhangi bir şey yok. İşte 2023'e 3'te 6'da gördüğünüz gibi 10-15 gibi bir oran var. Dolayısıyla burada ciddi bir yatırımdan bahsetmek mümkün değil. Stoklar çeyreklikte 2.61 oranda azalmış. Net döviz pozisyonu çeyreklikte yükselmiş arkadaşlar. Reel anlamda da yükselmiş. Ancak ciddi bir oran mı değil. Döviz kaynaklarının 0.23'üne denk geliyor. Dolayısıyla çok da etkili olmaz dövizin aşağı ya da yukarı gidişi. Faaliyetlere bakalım. Ben etkinlikleri beğenmedim. Öyle söyleyeyim. Etkinlikler iyi değil. Faaliyetlere bakacağız. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %413 hasılat yaparken şu anda bu oran 140'a gerilemiş. Bir önceki çeyrek 119'muş. Dolayısıyla geçen senekinden bir hayli aşağıda ancak bir önceki çeyrekten iyi olmuş. FAVÖK'a bakarsak FAVÖK geçen sene 18.4'müş. Şu anda 4.79. Bir önceki çeyrek 5.12'ymiş. Bu her iki çeyrekten de kötü olmuş. En kötü ikinci performansını yaşıyor. Gördüğünüz gibi 9 çeyrektir değil mi? 2023 12'de bir eksi FAVÖK yapmış. Onun dışında hiç dörtlü rakamlar yok. En kötü ikinci performansı diyelim. Net kâra bakalım. Net kar geçen yıl 15.66'dan 5.81'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 4.50'ymiş. Bu geçen senekinde kötü. Bir öncekinden hafif iyi ancak çeyreklikte 4 milyar 847 milyon kar elde etmiş. 988 milyon ertelenmiş vergimiz var arkadaşlar. Bu tahsil olursa aslında bu da her iki çeyrekten kötü hale gelecek. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Geçen sene 19.09 büyümüş. Şu anda 13.61 büyümüş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi olmuş. Bir sonraki çeyrek yıllık büyümeyi yine böyle beklerim. Böyle yüzlü seviyeler beklerim. Ancak yıl sonu bir düşüş olacağı kanısındayım. Onu biraz sonra bakacağız. Şimdi tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 5.01'miş. Şu anda 17.29'da en düşüğünün 3.45 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.44'müş. Şu anda onun 3.69, onun 2.56 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 5.13 oldukça yüksek. Bunun 1.8 ile 2 arası normal. Onun dışındakiler zaten oldukça yüksek. Halka açıklığı %68.4. Dolaşımdaki lot sayısı 415 milyon. Yüksek bir rakam sevgili arkadaşlar. Zirve fiyatımız 631, zirvesinden 14.7 aşağıda. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi defter değerimiz, yani birim başına düşen öz kaynak 145.97. Bunu mevcut büyümeyi sürdürdüğünü varsayarsak, 106.9'da çoğaltırsak, bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazancınız 156 lira 08 kuruş olacak. Bunun için şu anda şirkete ne veriyoruz? 538 lira 50 kuruş. Bunu gidip herhangi bir duran varlık alırsak, un, yağ, şeker, tuz, enflasyondan kaynaklanan getirimiz 327 lira 68 kuruş olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 2.10 katı. Böyle durumlarda ne diyoruz? Olmamış diyoruz, değil mi? Ben de olmamış diyorum. Olması için ne olması lazım arkadaşlar? Olması için ya büyümemiz artacak ya fiyat aşağı gelecek gibi denge noktası olsun. Şu anda defter değeri büyüme fiyat ilişkisi arasında kopukluk var. Bakın eğer büyümemiz böyle olsaydı, yani 224.5 olsaydı, bak büyümemizi değiştirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olacaktı. %224 bir yılda büyürse.
Peki ya fiyatımız 256 lira 50 kuruş olsaydı? Bir de ona bakalım. Bir de fiyatımızı değiştirelim. Gördüğünüz gibi yine bir denge unsuru olacaktı, değil mi? O parayı enflasyona yatırdığınızda şirketin getirisi de eşit getiriye sahip olacaktı. Demek ki iki tane koşul varmış. Ya öz kaynaklar %224 büyüyecek ya fiyat 256'ya gelecek. Peki böyle büyümesi mümkün mü? Değil. Değil yani. Şu anda veriler bunun imkansız olduğunu söylüyor. Dolayısıyla biz fiyatın aşağı gelip orada bir denge noktası oluşturmasını daha öngörürüz. Yıl sonu defter değeri tahminim, burada yaptığım tahmin simülasyon yani arkadaşlar, bu kesin değil yani. Ben şirketin muhasebesi değilim. Ancak tahminde bulunuyorum. Tahminim 216 lira 8 kuruş olacak. Büyüme de 52'ye kadar inecekmiş. Yani şurada gördüğünüz 100 büyüme 52 olur, o 62 olur ama bir gerileme bekliyorum. İlerleme beklemiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bile bile lades olur. Yani bir şey size enflasyonun altında bir getiriyi sunuyorsa sıkıntı olur. Burada da şu an bu fiyatlar ayyuka çıkmış zaten. Yani bu görülüyor, gözle görülüyor. Her ne kadar işte kar yapsa da bu çeyrek kar kısmında, ancak diğer veriler pek hoş değil. Zaten karın da bir bölümü ertelenmiş vergiden geliyor. Dolayısıyla hani 256 lira 50 kuruş bende değer var. Bunun üstündeki her fiyat benim için sıkıntılı ve pahalıdır. Bundan sonra karar sizin, alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Tuşlara siz basıyorsunuz. Kar da sizin, zarar da sizin. Ben burada açıklama yaptım diye şirket yukarı gitmez demiyorum. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Ben etmez diyorum ama gitmez demiyorum. Ona rağmen gidebilir mi? Evet gidebilir. Mümkündür bu. Her şey bilançoyla alakalı değildir. Parası olan birisi bunu yine yukarı doğru sürebilir. Bu mümkündür. Ancak dediğim gibi ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Fiyatın nereye gideceği beni ilgilendirmiyor. Ben önce değer alır satarım. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama değer diyorum. O da 256 lira 50 kuruş. Şu andaki mevcut değeri bu. Dolayısıyla şu anda ise yatırım için cazip değil. Değer yatırım için cazip değil. Değer yatırım için. Fiyat için dediğim gibi onu benim bilmem mümkün değil. Tekrar 601'i test ederek zirvesinde oradan yukarı gider. Sevgili arkadaşlar, sizin bileceğiniz iş. Fiyat alıp satanlara bir şey demiyorum. Zaten onlar beni seyretmesinler. Ben değer alıp satanlara hitap ediyorum. Olmamış diyorum arkadaşlar. Bundan sonra karar sizin. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da zarar da sizin.
Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimler açarsanız bu da sizin de iyiniz olur. Ayrıca katıldan Gaziantep baklavasına katılırsanız burada olmuşları da göreceksiniz. Hep söylüyorsunuz ya olmamış olmamış. Olmuş hangisi? İşte olmuşlar orada arkadaşlar. Siz bana destek sunacaksınız. Ben de size olmuşları göstereceğim. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.